Borç Alacak Yönetimi, Tanımlar, Borç Talebi Onay Tanımları ekranına gelinir ve sol alt köşede bulunan Ekle butonu ile yeni bir borç talebi onay tanımı eklenir. Kriterler sekmesinde personel kodu, kurum kodu gibi özel filtre verilmek isteniyorsa eklenir. Verilen kriterler ile bu onay tanımı sadece seçilen personeller veya gruplar için geçerli olacaktır. Kriter verilmez ise tüm personeller için geçerli olur. Borç talebi onay tanımının başlangıç tarihi girilmelidir. Borç tipi özelinde tanımlama yapılmak isteniyorsa borç tanım kodu listesinden borç tanımı seçilir. Eğer türe göre bir filtre verilmek istenirse borç türü açılır menüsünden tür seçimi yapılır. Tutar alanında onay tanımının geçerli olacağı tutar aralığı belirtilir. Talep edilen tutar bu aralıkta ise onay tanımı geçerli olur. Sadece bitiş değeri girilirse bu ve bu değerden küçük değerler, sadece başlangıç değeri girilirse bu değer ve büyük değerler için tanım geçerli olur. Onaylar ekranında onay verecek kişiler tanımlanır. Eğer onaylayıcı türü personel seçilirse sicil numarası alanı aktif hale gelir ve onaylayıcı personel seçilir. Eğer idari yönetici seçilirse personel kartında tanımlanan idari yönetici bilgisi gelir. Üst pozisyon seçilirse seviye düzeyine göre üst pozisyon bilgisini organizasyon şemasından alır. Pozisyon seçilirse pozisyon kodu alanı aktif hale gelir. Onaylayıcı kişiye gönderilmek istenen mesaj içeriği ve mesaj konusu tanımlanır. Onay süresi için geçerlilik süresi ve geçerlilik periyodu girilir. Bu periyot içerisinde yapılacak olan işlem seçilir ve tanım kaydedilir.